Dur, daha <laughs> video başlamadı. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Life bölüm 3'ü çekiyoruz. Ömer ne yapıyorsun kanka?
Bir yandan
Reçele ekmek batırıp yiyor. Bir yandan YouTube videosu çekiyor. Anlamadım ben bu çocuğun enerjisini. Bir yandan su içiyor.
oh yarasın, yarasın koşma.
Koşum.
Koçum.
Bu arada arkadaşlar 7.3 milyon abone olduk. Neden diye sorarsanız biz video çekiyorduk. Video esnasında tablet kapandı. O yüzden video yarım kaldı. <coughs> Şarja taktım. Şarjda devam ediyordum. Meğersem şarj makinesi çalışmıyormuş. Taktığım yer çalışmıyormuş. O yüzden tablet kapandı. Neyse şimdi devam ediyoruz. Elif nerede Allah bilir. En son bu çok izlenmiştir.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Niye buradasınız?
Bekle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir misafirimizden sonra. Şöyle mükemmel.
Misafir değil o.
Elif bu tarafa gel.
Ama reçel diyor.
Yeme.
Ekmek ye.
Ne yapıyor?
Elimiz yok.
Kaç yaptın?
51. Benim boyum olsa da neredeyse. Ya video çekiliyor, niye 72?
Arkadaşlar bu kan artık bir alkışlayabiliriz. Çünkü mutfakta.
Video çekiyor.
Evet.
Ne yapayım Elif?
Konuşuyorum.
Sizdeyim ve sizde video çekilecek hiçbir yer yok. O yüzden içeride. Mutfakta çek.
Gel içeride çiçek.
Annen oturuyor.
Aa!
Valla bir daha kalkmaya. Burası güzel. Öyle arkadaşlar.
<laughs>
Depiko.
Bu arada ben de kanalıma oyun video atacağım.
Ne zaman?
Bu aralar.
Bu aralar dedin.
Arkadaşlar Efulim diye bir kanal var. O kanalda kakaolu kek yapma videosu var. O videoyu izleyin ve beğenin ve abone olun. Var ya.
Arkadaşlar siz hiçbir şey yapmayın. Efolim kanalına abone olmayın. Siz benim kanalıma abone olun yeter.
Ne? Bak Kaan'ın kanalına hiç.
Evet arkadaşlar, kısa bir aradan geri döndük.
Arkadaşlar Kaan'ın
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Elif'le bir gülmeceden sonra devam ediyoruz. 77 bin hocam.
Dur.
77 hocam.
Buna ben tıklayayım.
Hocam benim reytingim 100.
Dur. Oo, bu ne?
29.
Ben yapayım ki bir kere de ben deneyeyim mi?
Hadi Ömer. <laughs> Ya Ömer bas.
Kes.
Ya.
Bir kere de ben yapayım lütfen.
63 mü?
Boş ver be.
O sırada 5 milyon izlenen o video.
<laughs> Valla izlenir.
Gene. Ömer başlıyor gel.
O kadar güzel çekiyor ki. Arkadaşlar beni duyduysanız Kaan gibi düşünün işte.
What the hell?
Küfür etme.
Oh my god!
Aa!
<laughs>
10 milyon olduk.
10 milyon plaket geldi.
Gel.
Ömer var mı?
Let's go.
Bebek Kawasaki.
10 milyon oldu. Arkadaşlar 10 milyon olduk. 10 milyon olduk, 10 milyon.
Gibi tuvalet.
<laughs> O sırada bu, iğne vurulan kandı.
Aha.
Bu ne? Bu ne lan?
Dur ben yapayım bir kere de ben.
Dur bekle.
Oh!
Bir kere de.
Her şeye bağıran biz.
Lan. <laughs> Bir kere 57 yapmıştım bak.
Yeah. Nereye koyacağız?
Kanka ben onu direkt bilgisayarın yanına şuraya bırakayım diye.
Herkes görsün.
Oh!
Herkes görsün. Herkes görsün de kıskansın. Çat diye
Oh my god!
O 5 milyon izlendi. 5 milyon izlendi. 5 milyon izlendi. 1 milyon abone. Aa, bana bir şeyler al yapayım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ama oraya koyma.
Arkadaşlar Kaan
Bekle. Kaldır bana.
buradayken dumanı göstererek mi?
Onu
Gideceksin zaten.
Onu birazdan. Ama annen izin verecek mi ama?
Verir.
Ömer annen izin verir mi?
Bilmem. Neyse. Devam edelim biz.
Bence verir.
Bence vermez.
Hey.
Neyse sorarız.
Oh yeah.
Bir sorarsın.
Sorayım.
Onu nereye koyacağız?
Anne.
Şimdi arkadaşlar 10 milyon oldu.
Bir kere bir kere dumanı gösterebilir miyiz? Bir kere dumanı gösterebilir miyiz?
İşte bu.
Ha? Sadece göstereceğiz.
Tamamdır. Arkadaşlar sonra kedimiz Duman'ı göstereceğiz. Benim kedim.
Benim dedem.
İzin vermedi ki.
Verdi. Şimdi kanka video çeksene.
Evet arkadaşlar 11 milyon olduk. İnşallah gerçekten de bunu görebilirim.
O sıra her şey gerçek olur.
Da en büyük hayalim Etes Patos'u geçmek. Etes Patos, Çatos, Sort.
O biraz zor.
Kanka daha çok küçüğüm yani 20'li yaşlarda geçer.
Kamerayı açın. Kamerayı açın, gelin. Çabuk.
Niye?
Dumanı göstereceğiz.
Onu videodan sonra Elif ayrı bir şekilde.
Bakın.
Ah! Tam göstermelik. Gösterek mi Duman'ı?
Kanka dur.
Kanka gösterek mi? Şimdi.
Kanka videoyu mu bırak?
Videonun içinde gösterek.
Bir dakika.
Kamera açılıyor mu?
Açılıyor.
Ama sen kapat
Ama kendi yüzlerimizi göstermeyek. Döndür kamerayı.
Olur. Böyle bir tut, sakin olsun böyle. Heh. Şimdi
Dur bekle.
Kamera yok mu?
Çıkak oyundan. Foto çekek.
annem aldı, annem çağırdı tavaya.
Elif video kaydına başladık. Sen hamsi koydum tavaya başla.
Değil mi?
38 39 artıyor. Arkadaşlar videoyu kesmek zorunda kaldım mecburen. Neden? Çünkü Ömer kendi kedisini göstermek istedi o yüzden.
Onu da YouTube'a koyacağız.
Arkadaşlar yıldız yapın. Şaka yapıyorum.
YouTube'a koyacağız mı onu?
Arkadaşlar Eful'üm.
İstiyorsanız.
YouTube'a short koyalım.
Sus!
Arkadaşlar ay. Arkadaşlar keşke oyundaki gibi 1 milyon plaketi falan alsak.
33 ne ya?
10 milyonuz biz. Ya Elif senin ya. <laughs> Dikkatimi dağıttın.
Niye? Allah. Çok komik.
Allah'ım hiç komik değil. Bu nasıl bir kız? Oh my gosh.
Benim boyum olsa da 1.50.
Yeter artık her yerde bu benim boyum olsa da 1.50 diyorum. Benim boyum olsa da 1.50 öyle diyeceğiniz.
Ne?
Benim boyum olsa da 1.50 öyle diyeceğiniz.
Bak dünyadaki en güzel ama en güzel çığlığından çıkan kafa.
Hani nerede? Bana ne?
Bak en güzel kafa yapayım mı sana?
Senin kafan sağlammış.
Hamsi koydum tavaya.
Ay annem çaktı tavaya.
Arkadaşlar burada siz hala kanalıma abone olmadınız mı?
Yoksa düşündüğümü mi yapacaksın?
Ne?
Düşündüğüm ne peki?
Öyle yaparsan kanala abone olurlar mı sence kan?
Ya.
Benim düşündüğümü söyleyeyim arkadaşlar. Benim düşündüğüm like atmanız.
Hamsi koydum tavaya. Annem çaktı tavaya.
Sallanma. Elif sus.
Niye?
Yapamıyorum. Ya bir sıkıştırmayın bak, video çekemiyorum.
Durdurdum mu videoyu? Ha, dur.
Durdurdum. Durdurdum Elif. Hamsi koydum tava. Oo! 2 milyon oldu.
Hamsi koydu tavaya. Başladı oynamaya.
Rekoru kırdı.
Oh!
Adam rekoru kırdı gitti. Arkadaşlar oyunda hedefimiz 50 milyon abone. Gerçekte ise sadece 75 abone. Bana niye abone olmuyorsunuz ya? Ben küstüm size hamsiciler.
Eyvallah yarabbim.
<laughs> Adam yanımda hep çekermiş gibi su çekiyor. Su çekiyor ya.
Aha. Baksana.
Yalnız Elif dumanı sevmeye gitti kanka.
Dur. Bana ne?
Sana.
Kanka burada bir şey oluyor. Dur bakayım.
Ya of o şey.
27 saniye sonra baş.
Kanka o şey ya 5 dakika sonra. O gereksiz.
YouTube plaketi.
Oh my gosh. Kanki benim para çoktu ben habibi. Bu ne ya? Kaydırak gibi şunu al.
Arkadaşlar neden adam yapasım geldi?
Ne?
Ay, neden bilmiyorum, adam yapasım geldi.
Senin adam yapısın zaten bir dursa şaşarım Elif.
Ben hiç resim yapmam biliyor musunuz? Ağlayacağım.
Hı? Yalancı. Kuru iftira.
Hadi
Kuru iftira.
Kuru iftira attım.
Aa, kuru yemiş iş.
Yok kuru yemiş. O çok yakışıklı.
Yok he. Çok kötü oldu.
Yemiyor tabii.
Neyse arkadaşlar. Son birkaç tane daha video çekelim. Sonra da ben ayrı, ben yoluma, siz yolunuza.
Niye?
Bitiyorsa bitiriyorum.
Videoyu.
Evet.
Sadece.
Evet.
Sen gitmiyorsun değil mi?
Yok.
Tamam. En kısası. Bu arada ben de kanalımda bir tane video çekeceğim. Arkadaşlar Efe'nin kanalını biliyor musunuz?
Bilmiyorlar.
Neden? Ya biliyorlarsa?
98. Yok, benim takipçilerim Efolim diye birini takip etmiyorlar.
Benim Efulim, Efu.
Efolim. Efolim.
Olimpiyat şampiyon.
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir adam yapacağım.
Elif sus zaten bütün video boyu. <laughs> Şaka değil mi bu? 10 milyon.
Ne?
10 milyon izlenme. Enes Batur'u geçtim. Enes Batur'u geçtim.
Geçmeseydin.
Ben istemedim ki. Sen istedin. Epes Parpos.
Ama adam çok zayıf. Ay adam çok kilolu bak.
Kesin beni çizdin.
Ne alaka?
Müslümüz gerçek kazan.
Epes Patos gerçek kazan ako. Epes Papos.
Efes
Az önce şaka mıydı o?
Kaç tane şey geldi orada?
10 milyon.
Oh! <laughs> Direkt kanka var ya, direkt 2 milyondan başladı burada.
Yine ay çok güzel bir adam yaptı.
Rekoru geçti. Beyler Enes Patos'u geçtik.
Beyler siz şaka mısınız?
Enes Patos.
Gerçek kaza.
Biz yokuz.
Yok he. Arda güler ama ben gülmem arka.
Uy.
Koydu lafı.
Bir şey diyorum, bir şey diyorum, bir şey diyorum. Bunun kaç yeri var? 1, 2, 3, 4, 5.
67.
He. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
82.
Gizli, ay.
Liverpool.
Abuzettin kıllı bacık.
Söyle.
Oh my gosh, 20 milyon izledim ben sana diyeyim. Zaten bu son videoydu.
Harbi. Kanka o sırada 93. Editleme.
Biraz abartmadık mı? Abartmadık mı?
Aa, diğerinden daha uzun. Dur bak.
Neyse arkadaşlar.
Bir editleme ben yapayım.
Kanka hayır hayır.
Neyse.
Çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yanımda Ömer ve Elif vardı. Güzel eğlendik. Yalnız videoların içinde Ömer'in kedisini de atacağım arkadaşlar. Onun da o da çok tatlıydı. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.